Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda iki tane bitmiş akümüz mevcuttur. Bazı akülerde artık şarj olmuyor, öldü noktasına geliyor. Biz burada Bosch marka C7 akü şarj cihazı ile akülerimizi, ölmüş akülerimizi kurtarmaya çalışacağız. Cihazımız hem sabit elektrik vererek aküyü kendine getirebiliyor, hem de şoklama görevi görerek bizim akümüzü eski haline getirmeye çalışıyor. Dilimin döndüğünce sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışacağım. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Öncelikle ölçü aletimizi DC volt kademesine alıyoruz. Işığı açayım. Açtık. Şimdi problar ile buradaki akülerimizin voltajlarını ölçüyoruz. Buradaki akünün voltajını şu şekilde sizler de görün. 8.36 volt. Normalde 12 voltluk akü. 12 voltluk akü artık düşmüş. Şarj olmuyor. Şimdi biz bunu cihaza takarak deneyeceğiz. Ayrıca burada da 12 voltluk akümüz mevcuttur. Bir de bunu ölçelim. Bu da 7 volta kadar düşmüş. Bunu da şimdi sizlere artık akü şarj cihazı bağlayarak tek tek deniyoruz. Akü şarj cihazının şu şekilde maşaları mevcuttur. Sıkıştırarak da yapabiliyoruz ya da şuradan söküp böyle cıvata olanları ise buradan şuradaki pabucu takarak bağlantı yapabiliyoruz. Öncelikle buradakini bağlıyoruz. Normalde kırmızıyı artıya, siyahı ise eksiye bağlıyoruz. Eğer biz tam tersi bağlarsak bizim cihazımız burada uyarı verecek. Diyecek ki artı ve eksiyi doğru bağla, yoksa ben çıkış vermiyorum. Kendisini korumaya alıyor. Şimdi doğru şekilde bağlıyoruz. Artıya artıya, eksi ise eksiye. Artı kırmızıydı, eksi ise siyah kablomuzdu. Cihazımızın şimdi fişini takalım. Fişi taktığımızda bizim cihazımız önce bir test ediyor. Test ettikten sonra bizim burada artık şarj olarak devam etmektedir. Bazen ise kendi otomatik başlamıyor. Akü çünkü iyice bitmiş oluyor. Moda basarak biz buradan şarj etmeye çalışıyoruz. Normalde şuradaki her dilim %25 anlamına geliyor. Şu an mavi. Moda bastığımız zaman yeşil oldu. Şu anda voltaj çıkışı veriyor. Buradan algılıyor. Bakın bu şekilde test ediyor. Şu anda şarjı var gibi gösteriyor. Ama normalde tık tık sesi duyacaksınız. Ufak bir voltaj dengelemesi yapıyor. Az önce kamera arkasından ben bir kere test ettiğimden dolayı ilk başta şoklama yapmıştık. O yüzden bir voltaj kendine getirdi. Bu yüzden direkt yeşille başladı. Şu anda bu şekildeyken şoklama yapıyor. Ya da bizim cihazımız şarj olmadığı zaman ilk başta şuradaki fiş modunu alıyoruz. Burada sabit 12 ve 13 volt arası voltaj veriyor. Bunu işte 8 saat kadar tutuyoruz. Daha sonra moda tekrardan kapatıyoruz. Tekrar şarja bastığımız zaman buradan normal yüzdelik olarak şarj etmeye başlıyor. Bu iyice akü Bu iyice ölmüş akülerde bunu yapıyoruz. Ya da şuradaki R modunu alıyoruz. R modunda ise şoklama yapıyor. İşte 14, 15, 16 voltlar veriyor. Bu şekilde aküyü kendisine getirmeye çalışıyor. Zaten modladıktan sonra bunu da yine 8 saat ile 12 saat arası şoklama modunda bırakıyoruz. Daha sonra normal şarj alarak sistemimizi komple şarj ediyoruz. Şimdi modlara geçiyorum. Bakın AGM modu. Bir kere basıyoruz. Şu anda sabit 13 volt veriyor. Bazı akülerde dediğim gibi akü iyice bitiyor. Şoklamaya daha izin vermiyor çünkü içindeki voltaj miktarı çok düştüğünden dolayı öncelikle sabit voltaj veriyoruz. Bunu ortalama işte 8 saat falan yapıyoruz. Daha fazla yapsanız sorun yok. Bir gün boyunca da yapabilirsiniz. Çünkü burada kendi koruma aldığından dolayı herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Daha sonra bu mod bittikten sonra isterseniz böyle basıp normal şarj yapabilirsiniz. Bakın şu an test ediyor. Burada normal şarj yapabilirsiniz ya da tekrardan moda geçerek R modunu kullanarak şoklama da yapabilirsiniz. Şoklamayla akünün ömrünü uzatıyorsunuz. Bu şekilde şarja yapabiliyoruz. Şimdi ise bunu yapalım. Şöyle kapattık. Maşaları söktük. Buradan bunları çıkartabiliyoruz. Cıvata yerlerine bağlayacağımızdan dolayı. Böyle bunu söktük. Bunu da söküyoruz. Şimdi ise bunları buraya yine aynı şekilde artıyı kırmızıya gelecekmiş gibi bağlıyoruz. Eksiği de siyah kablomuzu bağlıyoruz. Ve tornavidayla sıkıyoruz. Gevşek kalmaması gerekiyor. Bunu da sıkıyoruz. Gevşek kalmıyor. Şimdi moda bastık. Akümüz 7 volttaydı. Bakın moda bastık. Herhangi bir şarj yapmıyor. Bazen bitmiş akülerde bu şekilde şarj yapmıyor. Biz ne yapıyoruz öncelikle? Moda geçiyoruz. Şu şekilde bunu yapıyor. Şu anda sabit volt veriyoruz. Biz burada dediğim gibi 8 saatte verebiliriz. Bir günde verebiliriz. 4 saatte verebilirsiniz. Öncelikle sabit voltaj veriyoruz. Daha sonradan yine moddan eski halini alıyoruz. Tekrar bastığımızda eğer kendini toparlıyorsa buradan şarja geçiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok az voltaj verdik. Kendisini toparladı. Şu anda artık şarj olacak. İlk %25'i dolduğunda burası yeşil oluyor. Bu taraf kırmızı olmaya başlıyor. Burası fullendiği zaman ise buraya geçiyor. Burası fullendiğinde ise %100 olarak şarjımız tamamlanıyor. Eğer bu şekilde akü bitik ise direkt şarj edeceğimiz yere şuradan R modunu seçebiliriz.
Bakın R moduna geçtim. Burada 8 saat falan ortalama R modunda şoklayabilirsiniz. Aküyü kendine getiriyor. Daha sonra az önceki gibi modlayarak tekrar normal şarj yerine getirip %100 şarj edebilirsiniz. Bu şekilde de akülerimizi kurtarmış oluyoruz. Ben daha önce de etrafımda ve kendi araçlarımda, güneş panellerimde bitmiş aküleri bu şekilde cihazımızı kullanarak, şoklayarak akülerin ömrünü 1-2 sene daha uzattık. Maliyeti düşürebilirsiniz. Bu cihazı bir kere alıyorsunuz. Eşinize, dostunuza, herkese kullanmak için verdiğiniz zaman sizler de kâra geçmiş oluyorsunuz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.